Kanlı Pazar diye anılan o on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzdaki olay çok büyük derslerle doludur ve aynı zamanda çok büyük şeylerin, bilgilerin kaynağıdır. Şöyle ki, Amerikancı ve Amerikancı İslamcılığın, yani dinciliğin ittifakının çok açık bir göstergesidir. İki, Türkiye'de kontrgerilla'nın varlığının göstergesidir. Kontrgerilla'nın, Gladio'nun aslında Amerikan emperyalizmine bağlı bir organizasyon olduğunu göstermektedir. Altıncı filo Müslümanlığının dincilik diye nitelediğimiz bu siyasal hareketin birçok kolları olduğunu basında, işte ilim yayma cemiyetleri, e, efendim komünizmle mücadele dernekleri gibi farklı örgütlenmeleri olduğunu ve Amerikan emperyalizmine karşı yürütülen bir mücadeleye, tırnak içinde söylüyorum, kahramanca cihad ederek karşı koyduklarını gösteren bir örnektir. Başka bir açıdan, başka bir açıdan kitle eylemi olarak devrimcilerin, ilericilerin bir kitle eylemini yönetirken dikkat etmeleri gereken şeyler açısından da olağanüstü zengin deneylerle doludur. Bakın burada bir kanaatimi ifade etmek istiyorum. bir Mayıs'ta da bir Gladio provokasyonu yapıldı. Kontrgerilla provokasyonu yapıldı. Yine Amerikan menşeli olduğundan hiç kuşku duymuyorum. O provokasyonda da dikkat edilmeyen şey, Kanlı Pazar'da da dikkat edilmeyen şeydir. Bir kitle eylemini yönetirken o kitle eyleminin güvenliği olağanüstü önemlidir. yirmi bir Mayıs'ı organize eden sosyal, siyasal sol ekiple Kanlı Pazar'daki ilerici hareketi, o yürüyüşü organize eden ekip aynıdır. Yani solcular olarak, ilericiler olarak aynıdır. Aynı hatayı iki kere yapmışlardır. Kanlı Pazar'da ne oldu?
Yürüyüş koluyla beraber meydana giriliyor. Yürüyüş kolunun önünde işte ilerici hareketin militanları diye yine tırnak içinde söylüyorum. Böyle bu işe kendini vakfetmiş insanlar ayrı bir grup halinde, iki yüz üç yüz kişilik bir grup halinde giriyorlar. Birdenbire bir yarma yapıyor polis. Bu iki yüz üç yüz kişilik grup ve onların arkasındaki yüz elli iki yüz kişinin arasına giriyor. Arkadaki büyük yirmi otuz bin kişilik kitle bir anda başı koparılmış tavuk gibi kalıyor ve polis barikatının gerisinde kalıyor. Meydana giren insan sayısı dört yüz beş yüz kişi. Meydanda toplanmış altıncı filo dincilerinin de sayısı beş yüz altı yüz kişi. Onlar toplanıyorlar. Polis de var bu işi içerisinde. Ön, ön saflarında polis var. O Taksim gezisi tarafında merdivenlerin önünde, o zaman merdivenler vardı. Merdivenlerin önünde polis barikatı, onların arkasında onlar vardı. Toplum polisi şeyi yarınca yürüyüş kolunu ikiye bölüp de tecrit edilmiş vaziyette e, o hareketin çekirdeği meydanda yalnız kalınca önce taş atmalar başladı. O gruptan da taş atınca polis vay taş atılıyor diye saldırdı. O İslamcılar da saldırdı ve çatışma öyle meydana geldi. Şimdi burada bir şeye daha dikkat edeceğiz. Nedir o? Bu mesele polis saldırısı meselesi değildir. Bu mesele üniformalı, üniformaya göre tasnif edilmemeli. Üniformaya göre değerlendirilmemeli. Çünkü oradaki polis gerici güçlerin bir aracı halindeydi. Bizzat kendisiydi. Ondan sonraki değerlendirmeyi bu gerçeğe göre yapacağız. Niçin polis kurumunun tamamını, güvenlik kuvvetlerinin tamamını karşınıza alıyorsunuz? Niçin polis bunu yaptı diyorsunuz? Hayır kardeşim, üniforma giymiş gericiler yaptı. Onlar o sırada resmi olarak polis olabilirler. Bu bir şeyi değiştirmez. Bu şimdiki tartışmalara da açık tut, şey tutuyor, ışık tutuyor. Şöyle tutuyor. Şimdi de işte askerdi, sivildi. Böyle bir ayrım yok. Bu komik. Yani ayrım asker sivil ayrımı değil. Ayrım sivil resmi ayrımı. En resmi olan şey, en anti sivil olan şey hükümetin kendisidir. Bu hükümet ya da başka hükümet fark etmez. Hükümet çünkü zaten adı üstünde bunlar N G O değil mi? Hükümet dışı kuruluşlar değil mi? Orada da onun polis olması, asker olması, başka bir şey olması fark etmez. O ilerici mi gerici mi ona bakacaksınız. Tarihin nehri akıyor. Hangisinden yana? Sorun budur. Bu bakımdan da büyük bir ders taşımaktadır. Yani siz İnsanların dış görünüşlerine bakarak, kurumlarına bakarak bunun tarafsız olması lazım, bunun şöyle olması lazım, böyle olması lazım diye düşünmeyin. Öyle olmuyor. Mücadelenin keskinleştiği anlarda tarafsız, bağımsız davranması gereken kurumlarda aynen saf tutuyorlar ve kendilerine yüklenen görevleri tanımıyorlar. Artık kendi kurallarını, kendi mevzuatlarını, kendi yönetmeliklerini, tüzüklerini, kanunlarını çiğnemeye başlıyorlar. Bugün olduğu gibi. O nedenle Kanlı Pazar çok derin derslere, bize öğretmesi gereken çok büyük derslere sahne olmuş bir tarihsel olaydır. Yine e, ilginç bir ayrıntıyı size sunmak istiyorum. Taksim gezisinin oradan saldırı başlayınca çok hızlı bir şekilde o altıncı filo dincileri, o ön, öndeki üç yüz kişilik grubu, bizleri hepimizi, o yürüyüş konvoyundan katılan yüz elli iki yüz kişilik grubu meydandan sürdü çıkardı. Döverek, kafasını gözünü yararak, taşlayarak ve sıra selvilere doğru gittik. Sıra selvilerde bir e, hiç unutmam, Habil Kabil diye iki kardeş vardı. Onlardan bir tanesinin böyle bir elinde kocaman kalasla gelin ulan gelin diye bağırdığı anları falan. Ee, orada bir direniş oldu. Yani önce dükkanların, şeylerin içerisine sığınmak istedik. Ee, pasajların içerisine. Fakat gördük ki nereye sığınırsan sığın seni bulup halledecekler yani. Ve buradan dışarı çıkmak lazım. Buna karşı koymak lazım diye bir direniş ortaya koyuldu. Bu direniş ortaya koyulunca bakıldı ki bunlarla başa çıkılıyor. Ve o sırada tabii bir zaman geçtiği için, bir süre geçtiği için yürüyüş kolundan bazı arkadaşlar da sıra selvilerin o tarafa gelmişler. O direniş bu sefer karşı saldırıya geçip sıra selvilerden altıncı filo dincilerini, yani gericileri kovaladı. Kovaladık, tam meydana doğru gideceğiz. Bu sefer polisin içerisindeki o dinciler tekrar bize hücum ettiler. Yani polis müdahalesi oldu. Tekrar durduk ama sıra selvilerin ağzında bir direniş gerçekleştirebildik. Bu direnişin olmasına sebep olan şey, bakın ilginçtir. Pasajlara, dükkanlara Sığınan, gerici saldırılardan sığınan insanların bu saldırılı nereye sığınırlarsa sığınsınlar, eninde sonunda bulunup dayaktan geçirilecekler, kafaları gözleri yarılacak, bıçaklanacaklar, aşağılanacaklar. Bunu görmeleridir. Bunu gördükleri anda direnişe geçtiler ve direndikleri zaman kendilerini kurtarabildiklerini anladılar. E, bu da bir elektrik akımı gibi topluluğa sirayet edince zaten nitelikleri itibariyle o öndeki üç yüz kişilik grup öncü insanlardan oluşuyordu. Bir anda organizasyon oldu ve şey e, gerici saldırı püskürtüldü ama polis tekrar yasal gösteriyi yapanlara saldırmak suretiyle onları durdurdu. Belki o sırada e, on, polis müdahalesi olmasaydı o meydandan o gericiler gerisin geri atılabilirlerdi. Çünkü sonradan öğrendiğimize göre e, yürüyüş kolundaki insanların büyük bir bölümü meydana girmek için çaba sarf etmişler. Yani onların öyle on binlerce kişinin meydana girmek için çaba sarf etmesi sanıyorum gericilerin arka planındaki bazı insanları korkutmuş ve devreden çıkmalarına neden olmuş. Onlar devreden çıkınca bizim öncülüğümüz bayağı ciddi bir e, rol oynamış. Oradaki öncü arkadaşların direnişi bayağı ciddi bir rol oynamış. Bu da bir derstir bakın. Başka bir önemli konu, bir ayrıntı. Çok aksini iddia ediyorlar falan ama İlim Yayma Cemiyeti, işte meşhur Halil Çelik falan oradadır. İlim Yayma Cemiyeti ve Akgenç'in e, şimdi şu noktaya dikkat etmek gerekir. Altıncı filo olayının arkasında Amerikancı İslamcılığın gençlik içerisindeki önemli bir kolu, Yeniden Milli Mücadele Hareketi vardır. Milli mücadele deyince siz tabii ulusal anlıyorsunuz. Anti-emperyalizm anlıyorsunuz. Bu dincilikten geldiği için Arap dilinde milli demek, dini demek olduğu için, millet din demek olduğu için bunlar kendilerine milli mücadele diyorlar. Yoksa ulusalcı, Türkçülüğe yönelik, Türklüğe yönelik bir milli mücadele anlayışı değil. Esası dinci bir mücadele anlayışı. Bugünkü Türkçe ile adı bu. O harekettir şeyde, gençlik kesiminde çok büyük rol oynayan. Biliyorsunuz o hareketin başında Aykut Edibali var. Sayın Cemil Çiçek, Sayın Melih Gökçek falan hepsi o hareketin üyeleridirler. O hareketin içinden yetişmişlerdir. İşte ANAP'ta, M H P'de, sonra A K P'de görev almışlardır.
İlim Yayma Cemiyeti o dönem Mehmet Şevket Eygi tabii baş tahrikçi, baş e, ajitatör odur. E, bugün işte din baronları falan diye birilerine saldırıyor, kızıyor vesaire ama o günkü rolü budur. Tarihsel bir deneydir. Amerikancılık dincilikle her zaman ittifak etmiştir ve Gladio denen şey bu ittifakın üzerinde yükselir.